Sevindim. Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Sağ ol canım benim. Allah olmayan herkese nasip etsin inşallah.
Ay amin amin amin. Çok sevindim kız. Heyecanlı mısın? Kaç
Zaten he valla kaç aylık olduğunu bana daha burada söylemiyorum da cinsiyeti tam öğreneyim. Cinsiyeti öğrenmeme az kalmış. Hayırlısıyla 3 hafta sonra tam cinsiyeti öğreneceğim.
Ay fark etmiyor ha, kıza erkek ne fark eder? Bence fark etmiyor.
Fark etmiyor da Sağlıklı olsun.
Sağlıklı olsun da.
Zaten o yüzden yayın açmıyordum ben biliyorsun. Bir de benim riskli durumum vardı. Ben gittim doktora ilk başta zaten biraz tam telaştaydım. O zaman öğrendim. Gittim doktora işte hani o doktor bana dedi ki birincisinde kesenin etrafında bir şey görmedi ama ikincisinde gittiğimde dedi kanama alanı var dedi kesenin etrafında.
Ay.
O yüzden ben de artık dedim kendimi dinlenmeye aldım. Öyle hiçbir şey de yapmadım. Öyle uzandım sadece. Ben yolculuk falan yaparken buraya gelirken bile yine kesenin etrafında kanama alanı vardı. Ta ki işte en son Van'da gittim doktora kadın doğum resmi de paylaş. O dedi hani sıkıntı yok falan gözükmüyor. Ben ilaç kullanıyordum Progestan. Ondan sonra dedim neyse artık ben de insanlarla paylaşayım.
Ay sevindim vallahi. Hadi gözünüz aydın.
Allah razı olsun. Çok sağ ol. Vallahi <laughs> ben de çok heyecanlıyım. Bilmiyorum. Bakın
Kaç yıl sonra kaç yıl oldu?
Ben normalde 7 yıldır evliyim ama benim hastalığım olduğu için bana yasaktı zaten gebelik. Ya düzenli ilişki olduktan sonra işte bir de kilo verdikten sonra Allah nasip etti işte.
Ay Sevindim kız, hadi hayırlı olsun.
Sürpriz oldu bana da vallahi. Allah razı olsun. Kız ben bile inanamıyordum yemin ederim vallahi yok arası bir şeydi. Benim günüm 4 gün geçmişti. Ben bile inanamadım. Sürpriz oldu bana. Ben zaten buna başta söylemedim. Ben gizli doktora gidiyordum iki defa. İlk önce zaten doktor keseyi falan göremedi. İkincisinde işte ben de o sıra korkuyorum. Ablamla konuşuyorum. Benim ablam da hamile ikinciye. O diyordu korkma kendini sakin tut daha yeni gelişiyor ufaktır falan. Sonra gittim çok şükür keseyi gördüm. E sonra bu sefer kalp için heyecanlanıyorsun. Acaba atacak mı? E ne bileyim öyle de geçti işte. Çok şükür öyle.
Ay vallahi sevindim ya.
Allah razı olsun. Sağ ol canım benim. Rabbim isteyen herkese nasip etsin inşallah bu güzel duyguyu.
Amin amin amin.
Vallahi.
Metin beni tanıdın mı? Ben Hülya. Ay sevindim kız. Ay Gazel keşke ben de daha yeni anne olsaydım biliyor musun? Eskiden küçüktüm.
Sen de yap bir tane daha erkendi.
He?
Yap bir tane evlen yaparsın. Daha yakın gel.
Aşkım niye evlenip ya? Hayır hayır canım benim. Yok yani daha keşke yeni evlenseydim yeni çocuk yapsaydım. Ben erken evlendim ya kızlar. Erken anneliğin tadına ve hamileliğin tadına varamadım yani. Nasıl oldu bilmiyorum.
Ama şimdi de hele senin çocuğun da büyümüş ya maşallah. Şimdi bence daha güzel. Genç anne olmak daha iyi bence. Ben öyle düşünüyorum.
12 gül atar mısınız arkadaşlar?
Kızlar niye hiç gül atmıyorsunuz eşkularım benim?
O zaman bu çocuğu doğurursan ikincisi de gelir inşallah.
Vallahi bilmiyorum ki hele bir tane doğru benimki riskli gebeliktir ya, benim başımda basınç var. O yüzden ben sürekli doktor kontrolüne gidiyorum Van'da.
Kız Allah bir tane sağlıklı evlat verse bile yeter. Çok şükür elhamdülillah.
Amin inşallah. Ha, vallahi işte ben bile korkuyorum, yememem lazım diyorum ama hala bazen kendimi de tutamıyorum. Benim kilo almamam lazım. Doktor dedi kilo alma. Ben zaten o yüzden 7 yıl boyunca doğru düzgün.
E sen hamilelikte çok acıkıyor musun şimdi?
Vallahi bugün birazcık acıktım. Onun dışında yok da ben işte bu yüzden bu kadar kilo aldım. Çok kendimi ekmeğe, hamura, abur cubura bunlara dayadım. O stresli dönemde bu kadar böyle şişti. Normalde 55 kilo
Bacım bol bol meyve ye, meyve, meyve ye sürekli. Meyve daha iyi.
işte ben de işte ne bileyim öyle ekmeğe vurdum kendimi, öyle boş boş kiloyu şimdiden aldım. Daha bunun uzun ayları var. Vücut şişiyor, ödem topluyor. Benim başımda zaten ekstra su var. Zararlı ama işte ne yap?
E Gazel valla bir 10-15 kilo alacaksın. O her anne her hamilelikte oluyor yani.
İşte doktor dedi 24. aya kadar dedi sırttan sıvı alabiliyoruz dedi. O yüzden dedi hani çok da şimdi kilo almışım ya dedi gözünde bir şey yok, sıkıntı yok dedi ama 24'üne kadar sırttan sıvı alabiliyoruz dedi.
Memoli çok teşekkür ederim ya. Sağ ol kesene bereket. Çok çok teşekkürler.
Aşklarım ekrana çift tıklayın ya. Hello'yu yenelim lütfen.
Ay teşekkür ederim. Kesene bereket. Çok teşekkürler.
Güzel bir şeyler atın eşkularım benim.
Ay valla çok sevindim ya.
Sağ ol canım benim, Allah razı olsun. Valla bana da sürpriz.
Artık bebeğin kucağına alır, bebek kucağında kaos yapar.
Yok kız, ben artık bıraktım öyle şeyleri ya. Kız bize karışmayan yılanlar bin yıl yaşasınlar. Biz kimseye karışmıyoruz.
Ben de öyleyim valla. Aynen öyle yemin ederim.
Millete karış, millet kendisi bize laf atıyor. Millet kendisi bize küfür ediyor. Çocuk olsa herhalde hiç buralara bile giremem yani.
Girersin de bebekle yayın açarsın. Ay Allah'ım ne şirin olur.
<laughs> Ya hayır. Diyecek çocuğu dilendiriyorlar. Beni şikayet edecekler sosyal hizmetlere ya.
Aynen öyle.
<laughs> Yemin ederim ya Rabbi ya. Böyle şeyler yapmam ben kız. Aşklarım güzel bir şey atın. Hello'yu yenelim lütfen.
Hayır ha kızlar yenilmeyelim. Evet valla bebeği CİMER'e şikayet ederler. Yemin ederim var ya. Kız senin evde klima yok mu? Ay bizim buralar çok sıcak.
Var salona taktırmışım o klimayı da kız mutfakta yok. Yemek yapıyan nasıl sıcak? Bura çok sıcak.
Aa, valla klimayı taktırdın mı sonunda?
He, taktırdım. Ülkecek rahatladık.
Zaten burada klimasız dayanılmıyor. Hello, bura geçmiyor.
Kızlar bir de biri demiş ki Gazel'in yüzü gülüyor, erkek olacak o yüzden. Bence kız erkek fark etmiyor. Yemin ederim kız evlatları erkeklerden daha hayırlı.
Ya olsun da ya valla. Kız hoca fark etti hemen biliyorsun dedi bu dedi bu şişkinlik dedi sendeki şişkinlik dedi çocuktur dedi. Ben de cevap vermedim güldüm falan filan. O işte dedi, millet ona söylemiş o da diyor bak doğru tahmin ettim. E dedim adam üç tane çocuk sahibidir biliyordur yani bunu. Demek ki o da hemen anlamış. Burundan anlamış o da. Benim burnum gece şişiyor ya.
Benim telefonum niye şarj almıyor? Gittikçe iniyor şarjım.
Bozulmuştur belki şarj almıyor.
Ama alınıyor görünüyor ama almıyor.
Şarj mı bozuk telefon mu?
Bilmiyorum, bir bilsem.
Telefonu bu sefer telefon bozuldu.
Anam telefonum bozuk, değiştirmem lazım zaten.
Telefon da pahalıdır ha. Telefon da pahalıdır ben sana
Ya ne ayrılması ne boşalması. Ayrılmak boşalmak o kadar kolay mı bu devirde kızlar?
İnsanlar ama işte
Saçmalamayın. E neyse kızlar, ben de evleneyim, ben de bir çocuk ya. 3 tane çocuğum olsun.
yaparsın sen gençsin daha.
Kızlar ben de evleneceğim, bir çocuk daha yapacağım. Bir tane daha çocuğum olsun.
Ya
En azından o hamileliğin keyfini göre keyfine varayım.
bir tane aradan çıkar.
Böyle bir tane minnoş bebek bir yetiştireyim, büyüteyim.
Sen TikTok'ta desen ben hamileyim herkes şok geçirecek.
Ben hiç o yaşamadım. Kız daha 33 yaşındayım. Ne yaşım geçti? Kız bunlar niye benim yaşıma kafayı takmışlar?
Yani kız millet 45-50 yaşında anne oluyor. Valla ben kimlikte 32 yaşındayım işte.
Kız Gazel beni gördü. Kız valla ben 33'üm.
Yo yo vallahi lo'yu gördüm aynısı yemin ediyorum. Hiç yüzüm yüzü ben gerçekten vallahi benim kendi ablam bile sordu. Dedim vallahi yüzü tertemiz yani aynısı dedi. Gerçekten bak vallahi billahi yani ben gördüm aynısı hiç yüzünde
Anam herkes söylüyor da bunlar bilmiyorum. Bunlar bir tuhaflar. Bunlar benim 50 yaşında olduğumu düşünüyor. Arkadaşlar ben zaten 33 yaşındayım.
Vallahi billahi. Yok vallahi ben Helo'yu gördüm aynısı gerçekten. Ne eksik ne fazla. Burada ne gördüysem aynı.
Ay kızlar vallahi Allah size akıl fikir versin. Ne diyeyim ya, yani bilmiyorum.
Ya millet öyle photoshoplu senin resimlerini paylaşıyor. Bunlar gerçek sanıyor.
Bence de öyle.
Yüzü